Efendim iyi akşamlar. Fox Hafta Sonu Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Ben Gülbin Tosun. Anadolu Partisi Genel Başkanı Emine Ülker Tarhan seçim çalışmaları için İzmir'deydi. İktidar Partisi ve HDP vardı hedefinde.
Allah yolunuzu açık etsin. Ya. Siz bakmayın Demirtaş'ın çıkıp biz başkan yapmayacağız filan demelerine. Çok iyi bir çift olduklarını düşünüyoruz. AKP ile HDP'nin çok tatlı bir çift olduklarını düşünüyoruz.
Hedefinde AK Parti ve HDP vardı. Anadolu Partisi Genel Başkanı Emine Ülker Tarhan iki partinin başkanlık sistemi konusunda anlaştıklarını iddia etti.
Siz İmralı'ya rahat rahat gidin diye orduyu tasfiye etsin adamın birisi. İşte birileri elektrikleri bedava kullansın diye tüm Türkiye'nin faturalarını şişirin. Bu kadar lütfa karşı siz adamı başkan yapmayacaksınız, öyle mi? Bizim de buna inanacağımızı zannediyorsunuz.
Emine Ülker Tarhan seçim çalışmalarına İzmir'de devam etti. Tarhan yapılan anketleri eleştirdi.
Oysa seçime ne gerek var ki anketlerle filan sonuç alınabilseydi seçim yapılmazdı. <laughs> Anket sonucuna göre iktidarı belirlerdik.
Mecliste tek parti gibi çalışan, birbirine destek olan dörtlü koalisyon olduğunu söyledi Tarhan.
Bizi öyle hissediyoruz. Yeni bir belki Kurtuluş Savaşı, yeni bir mücadele.
Üslubu yumuşak, sözleri sertti.
Zaten hani doğan görünümlü şahin derler ya, yeni görünümlü eskilerden değiliz biz. Gerçekten çok yeniyiz. Yani ruhumuzla, enerjimizle, iddiamızla hiçbirine eyvallahımız yok. Ne sermayeye ne de yönlerini kıbleye dönerek ceplerini, keselerini, küplerini dolduranlara hiç kimseye eyvallahımız yok.